Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler bugün size farklı bir içerikle geliyorum. Pazar videolarına artık ağırlık vermemeyi düşünüyorum. Daha çok farma yönelmeyi, sizlere farm videolar çekmeyi arzuluyorum. Güzel bir farm karakteri dizdim. Andream'dan başlayıp CZ'nin bütün slotlarını çekmeyi düşünüyorum. 2 saat olur, 3 saat olur, artık bu hani çekeceğimiz slotlara bağlı. Şöyle karakteri ilk önce bir açalım. Beyler dual artı 3 dex küpe yaptım. 9 çitin set. Andream'da çok darlama var şu an. Bilerek artı 3 neck yaptım. 0 ya da artı 2 Iron Belt alacağım buraya da. Hani darlarlarsa şimdilik Judy 2 yaptım. Dual Roll 2 yaptım. Bir de X IB artı 9 aldım çara. Beyler bunların toplam maliyeti hemen size hesap edeceğim. Beraber hatta şimdi videodayken hesaplayalım. Şöyle bir hesap makinesini açayım. Beyler çitin seti normal 26 GB artı X Iron Buff biz 20 GB aldık ama satışı 23 GB. Biz pazarcı olduğumuz için biraz zorladık aldık. Onu da 23 diye hesaplıyorum. 23. Dual Dex küpeler 6 GB artı onlarda ben pazardaki satış fiyatlarından yola çıkıyorum. Iron Neck artı 3 27 GB artı Dual Roll 9 GB artı Judy 2 2 GB artı başka bir eksiğimiz var mı? Bu toplam 93 GB yaptı beyler. Yani 93 premium'u falan saymıyorum. Zaten onlarla beraber 100 GB'yi bulur. Hatta içine koy derseniz toplamda 100 GB bir char dizmiş olduk. Ben sıra sıra Andream'da 2 saat 3 saatlik slotları çekeceğim. Tabi darlama olacak, ona da yapacak bir şey yok. Bu her şey sizin için. Sizden ricam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben hatta şurada L'ye geldi. DC Prey'i çektim. Şöyle üstümüze de aldım. Hatta beraber bu videoda bir kıralım seriden. Ondan sonra diğer yan karaktere geçip bir videoyu durdurayım. İtemleri yan karaktere aktarayım ki iki kez DC olmasın çar. Geliyorum ben. Evet beyler geldim, şimdi yan karaktere item aktaracağız. Sizlerle beraber hani farmın ilk şeyinde Draki'ye gireriz bu videoda. Videonun şerefine. Şöyle hemen Premium itemler diyor. DC Premium 30 günü kırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ben diğer karaktere girip geliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet beyler, şimdi çarımla geldim. 83 level. Bununla seriden Drakilere gireceğiz. Herhangi bir şey çıkarsa da ben şöyle bir sizinle beraber giriş yapalım. Ben şöyle bir hemen DC flashlarımızı bir basalım. Seri seri şöyle. Herhangi bir şey çıkarsa ben tekrar açarım. Görüşmek üzere. Hele şükür 3. hakkımızda ilk defa bir tane VB alabildik beyler. Yani bu da <laughs> neyse, yeni başka VB alırsam ben tekrar kaydı açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Beyler tam nerede geldiğini göstermek için tekrar kaydı açtım. Burada gördüğünüz gibi bakın VB drop'u burada. Tamamdır. Allah'a emanetsiniz tekrardan. Son katta maşallah yağmaya başladı. Bir tane Chitin Shield, bir tane VB drop'u daha aldık. İyi, güzel güzel. Hani slot tam sonda açılmaya başladı ama şurada da tekrar bir görün. Bakın ikinci VB'yi de böyle aldık. İlk iki katta bir şey yoktu. Ben tekrar bir şey alırsam açacağım kaydı. Görüşmek üzere. Beyler son katta akıyor maşallah. Üçüncü VB'yi de bu atlarda aldık. Yani güzel. Tam ümidi kesmiştik ama iyi oldu ya böyle. 3 tane VB, bir tane shell oldu. Bu atlar dikkat edin, kilitliyor. Güzel güzel. Yani hiç umudum yoktu dedim herhalde videoyu VB'siz kapatacağız da. Ben herhangi bir şey olursa tekrar kayda gireceğim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet beyler, toplamda 3 tane VB, bir tane de normal kırdırmalık shell geldi. Yani son katta aldık 3 VB'nin 3'ünü de, hiç umudum yoktu dedim hani bu videoyu böyle kapatacağız diye. Bundan sonra çektiğim videolarda Draki'leri de koyacağım arkadaşlar. Hani bu çarla sürekli Draki'sini yapacağım. Genelde istediğiniz slotlar varsa hem CZ, Andream veya Esland'da istediğiniz farm varsa videonun altına yoruma yazabilirsiniz. Ben de ona göre sizlere hemen İstediğiniz videoları çoğunluk neyse ona göre çekeceğim. Ama ilk amacım Andream'dan başlamak. İkişer ve üçer saatlik dilimler şeklinde tek tek slotları dolaşacağım. Sizden ricam kanala abone olup like atmanız, bana destek olmanız. Bir an önce 500 abone ulaştığımız takdirde de 5 kişiye 400'er cash çekilişi var. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni serilerde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.